Canım kameramanım hoş geldin. Nerelerdesin sen ya? Yoksun. Aylardır yoksun. Evet sevgili izleyenler, bugün kameramanımı çağırdım. Dedim ki gel buluşalım. Seni bir yere götüreceğim. Şimdi sürpriz bir yere gidiyoruz. Haberi yok. Çok seveceksin. Gerçekten çok seveceğim bir yere gidiyoruz. Hadi gidelim. Çok uzun zamandır görüşmüyorduk. Yaklaşık bir aydır görüşmüyoruz değil mi? Sen niye yoksun? Kanalımızın olmazsa olmazı sensin biliyorsun ki. Kameramanım sence nereye gidiyoruz? Fikir almak istiyorum senden. Sence nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz biliyor musun? Seninle bale izlemeye, Carmen. Morali bozuldu kameramanımın şu an. Çok seviyor çünkü. Duygulandı galiba. Duygulandın değil mi? Beni de çek canım. Kameramanım, sana bir daha asla kötü davranmayacağım. Gitmek yok. Gidemezsin. Kanal sensiz çok renksiz. Sen olmayınca hiçbir şey olmuyor. Gerçekten. Başka bir kameraman senin yerini tutamaz. Kameramanım geri dönsün diye. Kameramanımız normal şartlarda ayda 2-3 oyun izlemeden duramayan bir birey olduğu için ben ona sadece şu an ayak uyduruyorum. Yoksa ben ona kültürsüz falan demiyorum kesinlikle, öyle değil mi? Ben sana ayak uyduruyorum. Hepsi bu. İçeride konuşuyorum. Ama mikrofon yok kameramanım. Kameramanım nasıl? Mutlu musun şu an? Baleye geldiğimiz için. Sevindin mi?
Baleden. Beğendin ama sen de değil mi? Bu sefer kameramanım da beğendi. Sevgili izleyicilerimiz. Bu da böyle bir anımız oldu. Kameramanım artık bizi herhalde bırakmaz diye düşünüyorum. Hoşçakalın. Kanalımızın... Ağzıma niye giriyor? Kanalımızın olmuyor ya. Ay dur, <laughs> dur şimdi bir daha. Normal.